<clears throat> Sus.
Level C beş şampiyon.
Wiltshire, England.
Abi alışkanlık yaptı.
İstanbul kızları.
Cult member April North
<laughs>
Ya oğlum.
remains at the site of her abandoned wedding after the sudden
Ne?
Esmer'den kusura bakmayın.
Kanka çıkacağım vallahi bak haberin. <laughs>
<laughs>
Vallahi çıkacağım ya.
Sustuk sustuk. Dingo dayanamıyor çıktı herhalde.
<laughs> O, o da dayanamadı amına koyayım.
Ha yok tamam dayanmış. Dayanmış dayanmış dayanmış. <laughs>
Dingo dayandıysa sorun yok.
Oğlum tüm videoda sizin L C B sözleri dinlemek istemiyor insanlar ya.
Belki isteyenler var.
Üzüntüsünden çılgına dönen April düğününde bulunan konukları kurban olarak kullanarak İblis Azazel'i çağırdı.
Aman tanrım.
Ölüler diyarında kapılar açması ve sevgilisinin ruhunu aramıza...
Bir dakika bu, bu dede kim speedrun atan? Kimsi, kim bu? Sen mi zıpla?
Hangi lan?
Evet.
Ha tamam dedim ya sahip misin şarkı nereye gidiyor?
Eve, eve mi girdiniz?
Ha siz
Ha.
Gel gel.
geçtiniz mi? Ha oğlum ben hikaye okuyordum oğlum.
Ne?
Girdik biz gel.
Biz eve girdik, çöz hala geliyor.
Ya beyler ben hikaye izliyordum ya.
Ne olsun. Şimdi beyler eee
Posta. Ne koyuyorum buraya babuş?
Rakı.
Zor tutuyorum kendimi de bu cebe selam için.
<laughs> Ama döveceğim seni.
Söyleme, devam et. Gaza gel.
<laughs> Çok zor tutuyorum biliyor musun? beş kişiler diye gireceğim şimdi.
Oy- <laughs>
Onlar beni hemen tanıyıp sevinirim.
Oyuna fokus, oyuna fokus. Bu arada şey diyeceğim. O yaratığı bulunca direkt rushlamayın da biz de görek amına koyayım.
Vallahi oyun başında sıkla bak bulurum ha seni. <laughs> Night konuş.
Şimdi eve girdik biz, neredesin?
Aga siz nereden amına?
Soldan kaptırdım.
Dur lan bir de atmosferi biraz daha korkunçlaştırayım bir dakika dur bir.
Soldan mı kaptırayım? Geliyorum.
Hah böyle daha iyi.
V R'la mı oynuyorsun?
Yok yok e, kamera açtım da bir atmosfere şey yaptım, bir karanlık yaptım odayı.
Ya V R'dan yemezse bro.
Oğlum V R'da yemesi için ilk önce biraz o...
V R'a korktu.
Kanka öpeceğim mi?
Ay, ha, tamam.
Gel gel. <laughs> Ya de kamera açık amına koyayım.
Ben de ben.
Sıla sen bunu editlerken çok güleceksin ya.
Gelin bir üst kata çıkar.
Ben de ben.
<laughs>
Ne oldu?
Gökhan burnunun içine soktu beni amına koyayım. <laughs> Tamam git. <laughs> Kanka korku oyunu değil bu.
Ne bakıyorum ben?
Level C beş şampiyon.
<laughs> Git git.
<laughs>
İstanbul kızları.
<chuckles>
Kanka.
Ee,
Ay.
Canavar üstte miydi la beyler?
şey, bu arada cadı şurada. Cadı mıdır, kadın mıdır, nedir o?
Dur bekle geliyorum dur.
Burada.
Bakayım. Aç bakayım.
Nerede?
Açılmıyor hiçbir, hiçbir kapı açılmıyor oğlum. Diğer dünyada mı açıyorduk?
Diğer
Galiba diğer dünyaya
Galiba.
dünyadan.
gideceğiz.
Ha hadi diğer dünyayı.
Nerede ayna? Ayna ayna.
Aynen aynı söyle bana. Var mı Level C beşten daha iyisi?
<laughs>
<laughs>
Ulan.
Aa, beni yiyorlar, beni yiyorlar.
Üstte değil mi?
Ha.
John, Jesmi, Hakem, Nicolas, Eric, Taran, Madison, Ashley.
Yaratığı
Yürü bakalım.
Aha işte. Bakayım.
Yara yaratığı göremiyorum beyler.
Gel gel yavaş yavaş gel.
Yaklaş biraz.
Oo gördüm.
Ben niye göremedim oğlum?
Amına koyayım bir anda koşuyormuş lan. Çok korktum.
E, ekra ek <laughs> ekranda da Sıpla'nın kafası olduğu için yok lan <laughs> Cypex'miş ama.
Oğlum bende niye yok? Yaratık.
Gel gel Toş.
Aa ben göremedim lan. Ahbap.
Olsun ya kanka.
Enti baba.
O balkabağı.
Gökhan ne yapıyorsun buradan kardeş?
Entibam.
otuz bir çekerken yakalandım.
<laughs> Ağzın açık kalmış hayırdır ne iş?
otuz birden patlayarak. <laughs> Ağzına vermişler Gökhan'ın.
<laughs> Ya Gökhan. Burada bile hızlı zamanlar be kardeşim.
Aa yaratık burada.
<laughs> Kanka o kadar hızlı otuz bir çekerek ölmüş.
Gelin bir, gelin bir pompalayak, gelin bir pompalayak bunu.
Of.
Nerede?
Birazdan Faker'a dönecek, çok sinirlendirmeyin.
Dur dur. <laughs> Of. Kapat kapıyı kapat kapat kapıyı kapat. Çekelim.
Kapat bir kapıyı. Ha, pompalıyor, pompalıyor.
Kapat kapıyı.
Lan lan kapıyı aç. Kapıyı aç.
Oh. Oh.
Lan kapıyı aç.
Bit. Of. Of of.
Lan kapıyı aç aç.
Of of of.
Ölüyorum.
<laughs> Hallettik beyler.
Amına koyayım.
Lan.
<laughs> Kanka.
Amına koyayım patlamış bu ya.
Kanka.
Of bir de burada bir de burada bir de burada.
Aa, bir de ben de.
Aa başladı mı başladı mı?
Sırayla beyler sırayla.
Kanka.
Of.
Ben ne izliyorum amına koyayım. Kanka Gökhan şöyle bak Cypex. Bak bak. Dur bak kapı kapı Gökhan şöyle bak.
Oo dur dur dur.
Açın kapıyı diye bağırıyor amına koyayım. Ya.
Of of of.
Oğlum bu ne? Oğlum bu ne? Kanka yeter amına.
Of of of.
Oh biraz daha biraz daha yetmedi yetmedi.
Of.
Bak.
Kanka. Korku oyun.
Ağlat kadını.
Bana niye bakıyorsun ha? Of. Sen ne yapıyorsun kıçımdan amına koyayım?
Bu da yanlış kişiye yapıyor. Lan kapıyı aç.
Of of of.
Ha.
Kanka ne oluyor? Kanka kapıyı da kapattım.
Of.
Supla girme.
Gökhan çıktı dışarı on sekiz yaşında değilsin.
<laughs> Amına koyayım.
Niye ağlattınız lan?
Beni gerçekten yanlış anladın.
<laughs> Ya
<chuckles> İçeride olan sendin Gökhan.
Öleceğim ama.
kanka. Of.
Biliyorsun doğuştan beri haklı.
<laughs> Kanka bu artık korku oyun değil amına koyayım.
Oğlum biz boşta şey oyun, komik oyun arıyoruz.
Oh. Kanka yeter hadi sikme şu gacıyı hadi gidelim ya. Yeter kanka.
Hadi.
Dur lan ağlıyor.
<laughs> Yeter ağlıyor.
Of.
Onun gittiği yerlerden kapıları açsak güzel olur aslında.
Of. Kanka yeter. <laughs> Yeter. Yeter.
Yeter Serdar. Aa, aa, aa.
<laughs>
Oğlum yeter.
Of. Ne oluyor lan?
Kanka. <laughs> Karayı
Bir
Bu, bu
sikti şey.
şey oluyor.
bambaşka bir şey.
Şimdi sana bir şey söyleyeyim.
Yummush sana bir, sana bir şey diyor. Baksana şunun yüzüne kardeş.
Ananı sikim çok korktum orospu çocuğu.
<laughs>
Amına koyayım. Kanka siz de amınıza koyayım bak Gökhan. Bir oğlum yeter siz sikeyim çok.
Leyla dur la, işim var. Pata pata.
Oo. Sakin ol aşık.
Of.
Lan beni sevdi lan.
Gülmekten terledim amına koyayım ya.
Bu sende sıra.
Sıra her zaman bende.
Bakmak istemiyorum artık kanka. on yedi yaşındaki çocuk bir tane hayalet sikiyor şu an. <laughs>
<laughs>
Bana mı diyorsun la kardeş?
Sana diyorum amına koyayım, tipe bak.
on yaşında derken.
on yedi.
<laughs>
Sıpla ne diyor la bu bize? Senin boyun niye bu kadar büyük?
Ne diyor lan bu?
Kanka niye herkes suratıma giriyor, koptum amına koyayım.
Ne diyor lan bu karı?
Çık çık.
V R bir sende var.
Gel gel aşkım.
Lan V R'da değilim, V R'da değilim.
Bak bak bu işini görmeye gitmiş.
Git git. Git ekranımdan git artık. Of.
Oh, içime çektim Yummush.
Aşkım. Kapat kapıyı da kapat kapıyı da gel gel.
<laughs> Ya kanka.
Gel aşkım. Ha, bir tane büllük buldum ben getiriyorum.
Ha siktir artık pompalamam ben, ben gidiyorum.
Nerede?
Bu kim?
Benim benim.
Neredesin?
Of.
İçeriden sesler geliyor.
Şöyle bu
Ne?
Sesi takip et.
birlikler neredeydi la kardeş?
Dur sesi takip et.
Şey yapacağız. Baksana bir.
Ne?
Şu aynadan geçip kafa toplamalıyız.
Tamam. Tamam ilk önce suyu e, okunmuş suları bir şey götürsek olmaz mı?
Onu da yaparız.
Hadi gel ilk önce okunmuş su arayalım.
<clears throat>
Of.
Dur la kardeş biraz da ben yapayım.
Uf, oğlum ne...
Oh.
Ya kanka yeter, sikmeyin şunu artık ya.
Dal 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 ikili ikili.
Oo, ben önden girebilir miyim?
Yummush.
Heh.
Efendim.
Buldun mu hiç peki?
Ee, su içecek buldum ya.
Buldun mu? İçecek bulmayacağız lan. Yıkayacak biraz.
Canım beni gerçekten yanlış anladı.
Yıkayıcı işte. Kanka.
Vallahi.
Ve başka kafa yok lan.
<clears throat> Nasıl kafa yok lan? E tamam gel bu büllüğü götürek.
Bilmem. Buldun mu etrafta? Hadi onu götürüp bir koyak o büllüğü. Kafa buldum bir tane, getiriyorum.
Oğlum fener varmış ya.
Ben yıkıyorum bunu.
Aga neredeyim ben? Nereye gitti lan?
Biz şu an Gökhan'ın büllüğü yıkıyoruz.
Of.
Ben yeni yeni yeni, yeni suyu koyuyorum içine.
Ya oğlum birlikte yakışıklı çıktı. Ben gidiyorum bunun yerini arıyorum.
Gökhan'ın büllüğe giriş nerede?
Arıyorum.
Giriş nerede?
Of.
Tünelde la kardeş.
Tünel nerede?
Alt katta la kardeş.
Ha, tüneli tüneli bulamayan da ne bileyim.
Ben başka yönden geleceğim. Tamam tamam tamam.
Adam hala dinliyor ya.
Yok dinlemiyorum. Artık ben ne olacağım şimdi?
Ee, <laughs> Sıpla.
Efendim.
Sende bütün anahtarlar vardı mı? Sen evin içindeki tüm kapıları açmaya denesene be.
Tut
Ne koymuşsun zaten.
Bu varmış.
Efendim.
Tut. Gel kardeşim benim.
Tamam. Bir dakika, kürek nerede? Küreği bir kere olması lazım.
Alayım mı bunu?
Ha? Ya alma bak, kalsın az bir şey yapmaz, zarar yapmıyor.
Aldım.
Sadece gömünce şey ee, oluyor.
Şey şey küreği şey getirin. Yıkama yerine getirin.
Gel bir kürek bulak. Aha yıkama.
Kürek sapsarı al. Anahtar buldum.
Gel gel kürek buradaydı.
Hangi lavuk bu? Aa obez.
Nerede?
Obez değil mi la bu? Ne?
Vallahi bilmiyorum sana, senin kuzene benziyor.
Larcı buldum. At at.
Aldın mı?
Aa ben almışım lan herhalde direkt.
Larcı buldum gel gel.
Ne ara aldım o?
Ya aldı aldın kürek. Bilmiyorum, kapıyı açınca veriyor galiba.
No.
Canım beni gerçekten yanlış anladı.
Tamam.
Hadi gel git gömek mi?
Ee, burada bir tane daha su var. Suyu aldım ben.
Yo yo ben aldım.
Yerinde.
Alma alma.
Niye aldın oğlum?
Oğlum bir şey deniyordu.
Ya burada böyle kalsa sıkıntı olmaz mı?
Ne onu deniyordu işte.
İşte onu deniyorsun.
Vallahi taktık.
İyi.
Çala, e, Gökhan'ın bölükleri çala...
Bak ben bile anladım yani.
Ne diyorsun?
Ben sana demiyorum size.
Ya tamam, Gökhan'ın büllüğü gelip kafayı alır.
Hı.
Gökhan yapma amına koyayım. Ya kanka.
Efekan yapma oğlum, gözün öyle kalacak.
<laughs>
Ölüyü kutsuyor.
Gökhan'ın büllükleri gelip bu kafayı alırsa demek ki bu kafaları buraya bırakmayacağız.
Abi ben de koydum bir tane.
Kartal geliyor. <laughs>
Aa karga alıyor lan bence kafayı. Bekle bir. Vallahi karga aldı.
Harbi aldı mı?
Kanka kargaya kartal dedim amına koyayım ya.
Allah Allah.
Gömüyorum. Gömeyim mi?
Göm göm.
Göm göm. Dur şişe kaldı dur.
Şöyle yerini buldun mu?
Şişe kaldı dur, şişe kaldı dur.
Dur dur.
Şişe alsın biri.
Allah. Şöyle yerini buldun mu? Biz bunu gömüyoruz.
Aha. Hı hı.
Aha. Bir...
Gel ardına onu gömelim direkt.
O burası değil miydi lan?
Evet.
Çıkamıyorum.
Karga geliyor almaya.
Aa biz bu kafayı gömmedik mi Sıpla? Bu, bu niye gömmedin oğlum?
Geliyor beyler.
Sıpa kork <clears throat> Sıpa korktum.
Geliyor beyler. Ne oluyor? Ne oluyor?
Gömsene Sıpla.
Ne oluyor? Sıpla ne oluyor? Sıpla gömerken niye bana bakıyorsun amına koyayım?
Kadın geliyor mu diye bakıyorum. Ne sana bakıyorum.
Aa dışarıda dışarıda. Şu önden geliyor sesi.
Ya sen niye hala buradasın amına koyayım?
<laughs>
Hadi kim alırsa.
İlk gibi olsa beyler.
Bunun gelesi yok be kardeş. A F K bu.
<laughs>
<laughs> Gel
Tamam tamam.
Aa geliyor.
Ümit.
Geliyor.
<clears throat> Geleceği varsa göreceği de var.
<laughs>
<laughs>
Yarrağı çıkarıp vuracağım diyorsun.
Tabii.
Oturmuş yemek yiyor.
Hani gelmiyor?
Ne bileyim oğlum, bağırıyordu.
<clears throat> Yemek yiyorum, tatlı yiyorum. Verir misin lan?
Ver ağzıma.
Aa içeri girdim al. Bizi arıyor lan.
He.
Bulamadım.
Puding sever misin? Aşk
Puding
Buldu.
Aa geliyor.
mi?
Geliyor.
Buldu buldu buldu. Buldu.
Beyler yardım edin lan.
Işığı kapat.
Neredeyim amına koyayım?
Bak ya.
Gelme aranın amanı yerim.
<laughs> Sıpla yakaladı. <laughs> Kim yakaladı lan?
Sıfır değil lan çözüyor yakaladı.
Ay yok güzel bir yakaladı. Nereye gittiniz lan?
Ben bir su döküyorum.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim.
Ya niye kızdırdın? Niye kızdırdın?
Vallahi özür dilerim. Allah çarpsın özür dilerim. <laughs> Görüşürüz. Vallahi özür dilerim.
Niye siktin?
Vallahi özür dilerim. Vallahi.
Anal girmiş gacıya.
Yok.
<laughs> Yok.
Hı.
Tut ışığı. Piç oldu.
Ben kaybettim.
Niye ağlattınız?
Kim kaç eve kaç.
He piç ettik.
Çöp
Siz bir tane daha mı yaktınız?
Ya sadece ışık tuttuk suratına.
Yo.
Ne bu niye ağladı o zaman?
Gökhan nereye gittin lan?
Sakinleşti mi?
Evet evet sakinleşti.
Şey aynaya girdim aynaya.
Ha tamam, ben çıkabilirim o zaman artık.
Ya kanka sen ne yapıyordun amına koyayım?
<laughs>
<laughs> Gökhan, Cybex biz cadıya piç ettik orada biliyor musun?
Gel gel. Yanlış anladım. Abi o bana sinirliydi ya ondan.
O sen ne yap? Anal mı girdin amına koyayım katile?
Ya dayı vallahi aşırı sinirlendi ya. Kafayı çevirdi baktı bana.
Birisi, birisi aşağı gelebilir mi?
Başladı.
Geliyorum.
Yıkama yerine gelebilir mi?
Yazık yani.
Ne yap ne oldu?
Küreği al, küreği al.
Aldım.
Gel.
Geliyorum.
Gel.
Göl. Benim adım Megatron.
Ben biraz büllük. Ben de biraz büllük aldım.
Bu kekler ana dünyadan mı buluyorduk lan kekleri?
Yes.
Evet evet.
Ha, ben de diyorum niye hiç bulamıyorum.
Ne haber aşklarım? <laughs> Gel buraya gel, geri gel.
Sikip artık şunu.
Dur dur.
Geri gel, geri gel, ölüyorum.
Hangi hangini zıpla?
Dur oğlum, kek bulacağım.
Bilmiyorum.
Mezarda gül diktim.
Kadın da olabilir.
Amına koydum onun göküne.
Amına koydum lan.
Bu ne ya? Bunlar niye olmuyor amına koyayım hiçbir yere?
Aa bende hala bir kafa var lan.
Evet.
<clears throat>
Gömüyorum.
Hatta
Gömme lan.
yok mesela yaratık içeride bir işimiz var, bir dakika.
Ya amına koyayım gömmeyin ya.
Gömdüm, kaçıyorum.
E yarrağı yedim ben şimdi.
Ya ben yemedim şey.
Gel buraya da göm bari.
Yaratık bağırıyordur. Oo, seni öldüreceğim amcık diyor.
<laughs> Ne yapıyorsunuz lan burada?
<laughs> Beyler gelin gelin. <laughs> Elinde sonunda birimiz piç olacak.
Ha.
Gel gel. Cybex burayı hala bilmiyor değil mi? <laughs> Beyler sakinleştir, sakinleştir Rosbi, sakinleştir, sakinleştir, sakinleştir.
Hadi sakinleştirek hadi.
Tamam piç oldu.
Bak götür.
Beni, beni durduramayacaksın. Aa kırmızı gözlü oldu, ne yapacağız?
Yarrağı yiyeceğiz.
Birimiz ölmesi lazım. Gökhan en obez sensin.
Ha, o iş sende. Siktir lan sıkla.
<laughs> Amına.
Ben çok gencim beyler, olmaz.
Tamam tamam dur dur dur, güzel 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 güzel.
Ha sakinleşti. Yum gel gel yak yak.
Nerede?
Buraya koydum gel.
Nerede la?
Lamba önünde durdu.
Burada lan.
Gömemiyorum.
Aa almış.
Karga almış.
Nerededir o karga? Aa burada.
Aa bak burada.
Geri getiriyor.
Harbiden geri gitti salak.
Aldım, niye geri getiriyorsun?
<laughs> Gel gel. Gö
Yok size geliyor galiba.
Kanka gömüyorum, tekrar koşacağız oraya, tamam mı?
İyi de yanımızda.
Orada kadın, orada orada.
Kaç dayı kaç.
Sinirlenmeyi unuttu.
Şimdi galiba daha hızlı olacak.
Bu Cybex nerede? <laughs> Kadın ona gitmiyor.
Cyber şu an diğer dünyada. otuz bir çekiyor.
Eyvallah. Oo şöyle.
Evet.
Oha bu sefer çok sinirlenmiş. Garip sesler çıkarıyor.
Arkadaki şarkıdan anlaşılıyor.
Tut ışığı tut ışığı tut. Tut ışığı tut ışığı tut. Tamam piç oldu. Bir de bir daha atlamayın aşağı. Piç o piç o. Aa kırmızı. Bir şey demiyoruz.
<laughs> Aa kırmızı.
Tamam piç demeyle kırmızı bitti.
Ha düzel düzel ne?
Aa bir de <laughs>
<chuckles> Çöpü nereden buldu amına koyayım lan?
O bu, bu bana ben niye
Yo ben almadı ki.
Lan <laughs> zıplayı
niye ben?
Ha.
bulmuş. Tut ışığı, tut ışığı. Tamam. Bir kere daha olacak, bekleyin. Sen yerinde.
Kırmızı oldu.
Aa, Cybex'e gidiyor.
Ha çöpe gitti amına koyayım. Aa yer geldi lan.
Yapma.
Oha.
Aa.
Oraya da mı geliyor öyle?
Oo yakaladı.
Amına.
<laughs>
<chuckles>
Aa piç etti.
Oha zıplayın boynunu kırdı lan.
<laughs> Zıplanın amına koydu bu arada.
<laughs>
<chuckles> Ben bir kez daha
Ben yalandan yeni mekan buldum lan kaçayım derken.
Yum yum gel. Yum sende mi hala?
Ya bende bende hala bende hala bende.
Bende kafa var, vereyim mi size? Gökhan.
Ha?
Kafa var bende. Ha.
Bende de var. Bana verme lan, bende var.
Size vermem. Sen de ha varmış.
Hadi gelin arka kapıdan çıkıp.
Hadi.
Böyle ışığım, ışığım kalmadı, kargaya öldüm ya.
Oynayalım.
Gel, geliyor geliyor geliyor.
Size geliyor.
Çöpe aldım.
Yummush erkenden söylesene amını yardım.
<chuckles>
Amını siktim vitaminsiz salağa. <laughs> Söylesene
<laughs>
Size geliyor diyor.
erken.
Ha Yum sen öldün mü? Karga ölmüşüm buna amına koyayım ya.
Size geliyor diyor kapı önünde amını. Yaratık.
Kapıyı açıyor. Merhabalar.
Yum medkit var mı?
Merhabalar.
Yok.
O sırada Gökhan'la şeyi konuşuyoruz.
Var.
Acaba arka kapıdan mı çıksa?
Nerede?
Tam ileride bak.
Ben buldum ben buldum.
Tamam ben kaldırıyorum. Sen de onu bizim yere getir.
Canım beni gerçekten yanlış anladı.
Ha. Hani Yum?
Burada bak, burada tam önümde.
Ne bakıyorsun bro? Tutma kafama şimdi.
Bak tam burada la.
Ha. Dur sandalyeye takıldım kardeş.
<laughs>
<laughs>
Lan karga kafayı aldı.
Kanka kargalar. Lan tutun.
Lan bırak onu.
Ali gel gömelim.
Koydum çocuğu. Göm çocuğu.
Gömüyorum çocuğu.
Cybex senin adam nerede?
Patlat.
Koy, koy, gömdün mü? Koydun mu?
Niye?
Koysan oğlum.
Ben de yok ki.
Nasıl yok?
Bende adam vardı.
O burada ya, o burada.
Öldüm ya.
Aha adam burada da.
Alsana da.
Aldı da.
Tamam da koy da.
Canım beni görecek tabii. Hangisi? Sen sağdaki mi?
Nerede lan kırmızı olan mı sinirlendi bu?
Aa.
Vallahi fena bağırıyor beyler. Aa hard girdim de.
Oo, oo, oo.
Mouse bozuldu. Heh.
Hop bir anda spor. Amına koyayım öldüm ben.
<chuckles> İyi bir şey. Evire çevire kırdı amına.
Oh.
Oğlum.
Böyle evine çek. O yok oldu.
Oğlum üstünde zıplarım sandım amına koyayım ya.
Lan kapınca böyle mi oluyormuş?
<clears throat> Aa, ne yapıyorsun lan?
Amına koyayım.
Git. Bas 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 bas.
Lan karga karga götümü emiyor. Karga götümü emiyor. Şunu vurun. Kargaya vurun, kargaya vurun.
Benim yok. Benim yok.
Şeyim kalmadı. Heh.
Selamünaleyküm.
Artık benim de kalmadı. Yeni bir karga geldi.
Geldi geldi, bir tane daha karga geldi.
Bitti bitti
Türk var mı?
Çıkıyorum.
benim bitti.
Benim de bitti, benim de bitti.
Ben öleceğim, ben kargaya öleceğim, kargaya öleceğim lan, kargaya öleceğim.
Ben de karga.
Vurun şu kargaya vurun. <laughs> Vurun.
Oğlum yürü kürekli kim o?
Karga öldü.
Kürek vur vur.
Oğlum vurun kargaya vurun. Kürekle vurun.
<laughs>
Lan amcık götümü emdi.
Kargaya öldüm lan.
Lan ölsene karga. Geliyor geliyor.
Amına karga ordusu geldi.
Oğlum. <laughs> Kargalar ölse biz de buradaki maça bak.
<laughs> Cybex görüşürüz.
Alt F dört.
Alt F dört çekti. Alt F dört'ü çekti amına koyayım. Biz ne yapacağız?
Ne olacak?
Hiç jumpscare yemem.
Ha tamam, oyun bitti. Hala Faker'a döndü.
Alo.
Oo.
Adam hala faker.
Diğer dünyaya soktu la bizi.
Aynada sıkışmışız lan. Ha siktir.
Lan yayın açın göremiyorum. <laughs>
Of. <laughs>
Ben kaybettim.
Alt F dört.
Devour.
<laughs> Kel kafamla aynaya vuruyorum amına koyayım.
<laughs> Ay. Arkadaşlar tam bir YouTube YouTube bir iş yapayım mı?
Beyler ben duşa gidiyorum.
Yap bakalım.
Ne iş?
Merhaba arkadaşlar, ben o gün bugün.
YouTube YouTube bitiriş yapayım mı?
Ha.
Yap bakalım.
Bitiriş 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 bitiriş.
Yap bakalım. Yap aman.
What the fuck?
Yapayım. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü Devour videosu bu kadardı. Umarım beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atıp beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Ee, arkadaşlarım Gökhan'a, Cypex'e ve Sıpma'ya gelirken teşekkür ederim arkadaşlar. Teşekkür ettim. Ee, umarım
Gökhan niye fırtınası değil Gökhan?
Furkturzi.
Fırtırcıyım ben de.
<laughs>
<laughs> Yeah.
O değil de ben
Arkadaşlar beğendiyseniz like atın.
Ben de fırtırcı yazacağım.
oldum ya.
Arkadaşlar beğendiyseniz like atın, beğenmediyseniz like atmayın. Altta şey Twitch diyecektim, lanet olsun. Kick linkimi bulabilirsiniz.
Yorum yorum.
Yorum atmayı unutmayın. Ee, seviliyorsunuz. Böyle facecam videolar daha çok istiyorsanız ee, yorum atın.
Yorum at.
Ee, öyle.
Yüz, yüzünü görmek istemiyorum diye de yazabilirsiniz.
Aynen, yüzünü sikeyim falan yazabilirsiniz. Arkada kim fıst yapıyor lan?
Gökhan ağzının yayını sikeyim yazabilirsiniz.
<laughs>
Aynen öyle. Gökhan'ı sevdiyseniz Gökhan'ın da Twitch kanalı var. Kendisi Radi bir olmaya çalışıyor. Radi bir olunca ee...
Harbi Twitch kanalı nerede? Benim niye haberim yok ama?
<laughs> ben benim o. Öyle. Görüşürüz arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Yumuşta bu kadar. Hadi bay bay.
Başın amına koyayım.
Ben de senin amına koyayım. Samimi bitiriş. Bunu koymaz editör amına. <laughs>
Editörün amına.